Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık.
Ne ki ikinci?
Hayır, benim, benim ilk. Sakin canım, sakin, sakin, sakin.
Oo, güzel. Sakin ol şampiyon.
Arkadaşlar biriniz şu oltamı çekebilir misiniz? Yusuf abi, senden ricam.
Geldim.
Şu oltamı çek abi dolaşmadan.
Yo dolaşmaz ona, dolaşmaz.
Yok yok, takılır icabında. Oh my god.
Abi.
Sar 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 sar.
E geldi balık geldi vallahi alacağım.
Tamam bırak, geldi altıya valla.
Oo, geldi.
Geldi. Haydi abi. Sen de.
Evet.
Sen de. İşte bu.
İşte bu.
Bak onu da aldık, gördün mü?
Şimdi aldı daha.
Bekle abi. Evet, ilk balığımız. Evet.
Demek ki iki üç gün öyle balık.
Evet. Tamam abi.